Şimdi geldi işaret. Start verildi ve başladı yarış. Çıkışta 7 numaralı Kral Ömer bir boy kadar geride kaldı. Yine 1 numaralı Bana Müsaade de çıkışta bir boy gecikti. 2 numaralı Köçek yarışın liderliğini alıp ilk viraja gidilirken 2 boy fark yaptı. İkincilikte 6 numaralı Süpermen var. Süpermen'den 2 boy geride üçüncülükte 4 numaralı Yavuz Reis. Onun 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Özakın. Özakın'ın dışında 7 numaralı Kral Ömer. 1 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Bana Müsaade. Son sırada 5 numaralı Berk Alp sırasıyla atlar 1600 metre start yerine ulaştı. 2 numaralı Köçek 2,5 boya kadar çıkardı farkı. İkincilikte 6 numaralı Süpermen. Ondan 2 boy geride üçüncülükte iç kulvarda 4 numaralı Yavuz Reis. Hemen dışında 3 numaralı Özakın. 2,5 boy geride 1 numaralı Bana Müsaade. Beşincilikte dışında 7 numaralı Kral Ömer var. 2 boy geride son sırada da 5 numaralı Berk Alp sırasıyla atlar 1200 metre start yerine yaklaşıyor. 2 numaralı Köçek 3 boya kadar çıkardı farkı lider. 6 numaralı Süpermen yine ikinci sırada. Ondan 2 boy geride iç kulvarda 4 numaralı Yavuz Reis, dışında 3 numaralı Özakın. 1,5 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Bana Müsaade, dışında 7 numaralı Kral Ömer. Bu ikilinin 2 boy gerisinde son sırada yine 5 numaralı Berk Alp sırasıyla atlar son 800 metreye yaklaşıyor. 2 numaralı Köçek 2,5 boy farkla liderliğini sürdürüyor. 6 numaralı Süpermen ikincilikte. 1,5 boy gerisinde dışta 3 numaralı Özakın, içinde 4 numaralı Yavuz Reis yan yanalar. Onların 2 boy kadar gerisinde içeride 1 numaralı Bana Müsaade, dışında 7 numaralı Kral Ömer, 2 boy kadar geride de 5 numaralı Berk Alp sırasıyla atlar son 600 metreye girmek üzere. 2 numaralı Köçek 1,5 boy farkla liderliğini sürdürürken bu fark şimdi yarım boya kadar düştü. Dışına gelen 6 numaralı Süpermen farkı azaltan safkan. Ondan 1,5 boy kadar geride iç kulvarda üçüncülükte 4 numaralı Yavuz Reis var, o dışa çıktı. 2 boy kadar geride 3 numaralı Özakın sırasıyla atlar son 300 metreye giriyor. 2 numaralı Köçek ve dışına gelen 6 numaralı Süpermen mücadelesinde 2 numaralı Köçek farkı yeniden yarım boya kadar çıkardı. 6 numaralı Süpermen'in çabası devam ediyor. 1,5 boya kadar çıktı fark. 2 numaralı Köçek lider, dışarıdaki Süpermen de pes etmedi. Son 50 metreye girilirken tekrar geliyor Süpermen. İçeride Köçek lider, dışından Süpermen geliyor. Köçek de devam ediyor. Yarım boy önde. 2 numaralı Köçek kazanıyor. 6 numaralı Süpermen ikinci. 4 numaralı Yavuz Reis üçüncü. 3 numaralı Özakın dördüncü. 5 numaralı Berkalp de beşinci oldu. 2 numaralı Köçek Özcan Yıldırım'la kazandı.